Ay, ay sen Ferhat nereye kaçarsın be? Doğru mu dedikleri?
Abi. Şimdi olmaz Sultan, sonra konuşuruz.
Ferhat! Kaçma ulan ırz düşmanı! Kaçma! Kaçma
Allah Allah, ne olur be?
Öf, kaçtı namussuz.
Ne istersiniz siz benim müstakbel kocamdan be?
Müstakbel kocam mı? Kız yoksa bu köpeği beni kandırdığı gibi sen de evlenmek vaadiyle kandırıp kaynını aldı.
Demek seni koynuna aldı ha?
Uy koynuna aldı tabii. Uy neler neler etti bu abi bilsen. Ay kulağıma aşk konuşukları söyledi. Sonracıma süt
Ay tamam tamam istemez artık. Detay anlatma. Ferhat bittin sen. Ferhat bittin.
Aa, sen hiç merak etme bacım. Bulduğum yerde bir kurşun da senin için sıkarım namussuza. Hadi yürüyün lan. Bulalım şu namussuzu.
Aa, manyak mı bunlar be?
Helal olsun şu Ferhat'a be. Ne cevizler kırmış haberimiz yokmuş. Ya, pardon ağzımızdan kaçtı.
Aha, bu otelde kalayım ben.
Kız çok pahalı değil mi İdris? Nasıl karşılıyorsun burasının parasını?
Memleketteki o kadar arsayı boşuna mı sattık da? Hem sen orasını düşünme kız.
Neresini düşüneyim kız?
Sağ neler edeceğim orasını düşün.
Ay çapkın.
Hadi.
Kız Sultan bak kızım bak. Burada aha da bir döküm tuttum bak. Şimdi 21 Mayıs Çayeli konserinde kim varmış? Bak Yasemin Elif Deniz. Hı. 28 Mayıs Trabzon konserinde Nihal Gül Ayfer. Bak Ayfer'e bak sen görürsün. Ocak 11'de Trakya konseri vardır. Aha Zennur Dilara. Sen ağlama da buraya bak kız, buraya bak. Şubat 11'de Bursa konserinde 10 tane kızıyla 10 tane. Tamam bak. Mart 12 İzmir konseri 3 kızıyla. Ne etti? Topla şimdi 3, 10, 32, 54. Tam 54 kızla almış mercimeği fırına koymuş kara çocuk.
Kız niye ağlatırsın beni ya?
Ben ne yapayım kız? Bu memleketin dört bir tarafından çocuk peydahlar, sen beni suçlarsın.
Allah'tan evlenmeden Ferhat'ın gerçek yüzünü gördüm de yakmadım kendimi yani.
Aferin kızım, bak sonunda doğru yolu buldun. Ananın sözüne geldin. Ağam da işte. Al, al da sakla. Kara çocuk.
Baba hiç anlamam. Ferhat abim gerçekten o kızın koynuna girdi mi yani?
Deli deli konuşma be. Abin yapar mı öyle şey? Bu bünyenin evladı. Babasına çekmiş. Ben yapar mıyım?
Abi yani Ferhat sana çekmişse kesin yapmıştır desene.
Niye kız?
E senin için bohçacı Gülsüm'ün koynuna girmiştir derler. Çekil ağacıyla işi pişirmiş derler. Alaycı Güllü'yle şey...
Brrr, tamam. Sıska. Bütün kirli çamaşırlarımı döktün ortaya.
Yanlışım varsa düzeltin ama maşallah sen de Kazanova'nın roman şubesi gibiymişsin be Yunus Baba.
<laughs> Gençlikte oldu bir şeyler. Allah'tan Ferhat babasına çekmemiş.
Yok. Ferhat hayatta yapmaz öyle şey.
Peki yapmazsa bu kız niye gelir? Niye İdris der Ferhat'a? Ferhat niye kaçar? Kız niye ateş eder?
Avrupa Birliği neden Türkiye'ye müzakere tarihi vermez? Tütün taban alım fiyatları neden açıklanmaz? Kızım durmadan soru sorarsın, ne bileyim ben be.
Ya belli ki ortada bir yanlış anlama vardır.
Neyse ben bir çıkıp Ferhat'a bakayım. Babam niye dışarı çıkar? Ben niye bu kadar çok soru sorarım? Niye? Neden? Ferhat nerede?
Ya baba.
Kurtuldum bu manyaklardan be.
Nerede bu Ferhat acaba ya? Ah teslimim.
Benim be baba, korkma ya. <laughs>
Allah seni almasın. Ödümü kopardın. Onlar sandım seni be.
Ne oldu baba? Evde mi hala o?
Yok be oğlum, gittiler.
Oh be, kurtulduk yani.
Kurtulduk. Bunlar deli oğlum. Biraz zor kurtuluruz.
Öyle mi dersin be baba? Ya ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi? Güzel soru. Bunun cevabını en iyi komiser baba verir. Yürü.
Hadi.
Demek öyle. Ne yapacağız şimdi?
Komiserim biz size sorarız, siz de bize sorarsınız. Alem adamsınız vallahi.
Ya ne yapacağımızı bilsek size gelir miyiz be komiserim?
Tamam tamam. Salih bir tutanak tutar. Biz de bu tutanağı çevre karakollara dağıtırız. Başka bir şey yapamayız.
Yapamaz mısınız?
Başka ne yapalım be adam?
Mesela Ferhat'a bir koruma verebilirsiniz komiserim, can güvenliği için.
He, iyi olur vallahi komiserim.
Deli deli konuşma be adam. Ne koruması? Kolay mı o kadar?
Anladım. Siz şimdi dersiniz ki sen bir garip romansın, nene gerek gümüş zurna, öyle mi? Ben de bu devletin bir vatandaşıyım. Koruma isterim o kadar.
Otur.
Aman ne bağırıyorsun lan? Deli misin nesin sen?
İsterim. Koruma isterim.
Otur be baba.
İsterim.
Ya baba.
Tamam. Otur. Madem koruma istiyorsun, o zaman Cumhuriyet Savcılığına bir dilekçe yazarsın.
Bak işte çok kolaymış. Bir dilekçe yazacağım savcılığa. <laughs> Şıp diye koruma verecekler. Bu kadar basit.
O kadar basit değil. Cumhuriyet Savcılığı dilekçeyi Adalet Bakanlığı'na iletecek.
Tamam. Adalet Bakanlığı da hemen korumayı verecek değil mi?
Yok.
Yok mu?
Yok mu?
Adalet Bakanlığı da koruma talebini İçişleri Bakanlığı'na belirtecek.
Tamam.
He.
Onlar da hemen verecekler o zaman değil mi?
Yok. İki bakanlık arasında yazışmalar devam edecek.
Tamam. Yazışmalar bitince verecekler ama değil mi?
Yok.
Gene mi yok?
Yok. Yazışmalar bitince İçişleri Bakanlığı Emniyet Amirliği'ne bir yazı gönderecek.
O zaman mı verecekler?
Aman be komiserim, Brezilya dizisine döndü. Ne zaman bitecek bu yazışmalar, delireceğim.
Emniyet Genel Müdürlüğü adamın korunması gerektiğine ikna olursa gerekli birime olayı havale edecek.
O zamana kadar Ferhat o Cemile denen gacıyla evlenir, çocukları olur. Hatta çocukları büyür, onlar korurlar Ferhat'ı. Artık korumaya gerek kalmaz.
İyi dedim vallahi baba. Bu ne bürokrasi be komiserim?
Ne yapacaksın? Prosedür böyle oğlum. Benim size tavsiyem siz kendinize özel bir koruma tutun.
Aslında hiç fena fikir değil ha. Bir düşüneyim ben bunu. Tamam, düşündüm. Aklıma yattı. Koruma tutacağız.
Tamam, çıkabilirsiniz.
Komiserim, Salih çıkabilir mi? Sadece size bir şey söyleyeceğim.
Tamam, çık Salih.
Baş üstüne komiserim.
Evet. Oğlum niye kulağıma söylüyorsun? İkimizden başka kimse yok ki burada. Kim duyacak?
Öyle demeyin. Yerin kulağı var. Bak.
Oğlum sen beni delirtecek misin?
Ya komiserim, seni güldürmek için yapıyorum ya. Hep moralini bozuyoruz ya. <laughs>
Hadi tamam tamam. Al kulağını çık dışarı.
Tamam.
Hadi. Allah.